Yemek fiyatından daha ucuza nasıl bilet alınır onu göstereceğim size. Öncelikle Skyscanner'dan biletin orijinal fiyatına bakalım. Örnek İstanbul'dan Antalya'yı seçeceğim. Herhangi bir tarih seçip kontrol edebiliriz. Tek yön olarak bakmak istiyorum. Örnek olarak on dokuzunda gitmeyi düşünüyorum ben. Şu an en ucuz bilet sekiz yüz on dört lira olarak görünüyor. Ardından buradan çıkıp trip nokta com'a giriyorum. Burada önemli nokta şu arkadaşlar. Sağ altta account ayarlarına gelip en sağ üstten ayarlara geliyoruz. Dil İngilizce, yaşadığı ülkede İngiltere olarak değiştirmeniz gerekiyor. Ana sayfaya tekrar geri döndüm. Üstteki menüden Flights'ı seçiyorum. Yine aynı şekilde Sabiha Gökçen Antalya on dokuzunu arattırmıştık. Tek yön olarak kontrol etmek istiyorum. Ve en ucuz bilet iki yüz altmış dokuz T L'ye düştü. Diğer tarihleri de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bakın yüz seksen altı liraya düştü. Yemek parasından daha ucuza Antalya'ya gidebiliyorum. Ben biletimi buradan dijital kart kullanarak satın aldım. Ardından mail adresime gelen bilgileri, P N R kodunu havayolu firmasının mobil uygulamasına ekledim. Herhangi bir sorun olmadı.